Ben savaştaki dostun Ying. Ön saflarda sorun var. Hadi gidelim. Sol elle hareketi, sağ elle ise saldırılarını kontrol edersin. Beni takip et.
Yaklaşmakta.
Beni koru. Güzel. Huye'nin ikinci yeteneği alan hasarı verir. Öğrenmek için dokun. Biz düşmanın gelmesini beklerken bu alanı savunmak için ikinci yeteneği kullan.
Getirir.
Aferin. Seviye atladın. Şimdi ikinci bir yetenek öğrenebilirsin. Yavaşlatmak için ikinci yeteneği kullan. Ardından birinci yeteneğinle normal saldırılarını geliştir. Hay aksi, daha fazla düşman belirdi. Hazır ol.
Seni kör eder.
Çabuk!
Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Resmen yakıyorsun. Kahramanını güçlendirmek için ekipman satın al. Hiç fena değil. Düşmanlara kiminle uğraştıklarını gösterelim.
Aman vermiyor.
Üçüncü yeteneğin açıldı. Düşmanı ezip geçme vakti geldi. Üçüncü yeteneğinle düşmanlara uzaktan hasar vererek onları sersemletebilirsin.
Durmak bilmez.
Dikkat et!
Karanlığı del.
2'de 2.
Bir türlü pes etmiyorlar. Onlara hadlerini bildir.
Efsanevi. 2'de 2.
Hiç fena değil. Gelişimini yakından takip edeceğim. Kendini bize biraz daha tanıtmak için soruları tamamla. Düşmanları alt edip kulelerini yok ederek zafere ulaş.
Buralar benim av bölgem. Güneşe şükredin.
Efsanevi.
Bu konuda kabiliyetlisin.
Takımın kuleyi yerle bir.
Resmen yakıyorsun.
Efsanevi. 2'de 2.
Karanlığı del.
Bir düşman katledildi. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Doğuştan yeteneklisin. Düşman kristalini yok et.
Zafer!